Evet, biz sizi tanıyabilir miyiz?
Ee, ben Volkan Akgül. Ee, S M A hastası e, bebeklerin gönüllüsüyüm. Ee, bugün burada toplanmamızın nedeni e, biliyorsunuz e, Türkiye genelinde şu anda S M A'lı hasta bebeklerimiz var. Birçok hasta bebeğimiz var. Ve bunun ilacı maalesef yurt dışında ve e, yüksek meblağlarda e, bir tedavi yöntemi bu da. E, bu konuda devletimizden yardım bekliyoruz. Bu bebekleri e, kaderlerine bırakmamalarını istiyoruz. E, Bu tedavi konusunda da ilaçlar konusunda e, zorunlu olan ilacı e, Sağlık Bakanlığı'nın Türkiye'ye getirmesini rica ediyoruz. E, yani bu bebekler e, ölüme terk, terk edilmesin. Hepimiz kampanyalar düzenliyoruz ama e, insanların e, toplayabildiği meblağlar maalesef e, yeterli olmuyor. Belli bir seviyelerde kalıyor ve bebekler maalesef vefat ediyor. E, benim şöyle bir çağrım var. E, biliyorsunuz uzun zaman e, T R T payı eklendi faturalara. Böyle sadece S M A'lı hastalar değil, bu şekilde yüksek meblağdaki e, miktarlarla e, tedavi edilebilen hastalıkların e, faturalara böyle bir şey de eklenebilir yani.
Ee, şimdi şu anda Gaziantep'te kaç tane S M A hastası var?
Toplam e, beş ya da altı tane şu anda S M A'lı bebek hastamız var ve e, vefat eden bebeklerimiz var. E, aileleri de burada gördüğünüz gibi bin altı yüz, bin altı yüz kadar sayımız var şu anda ama her gün e, iki üç bebeğimiz vefat ediyor bu hastalıktan dolayı.
bin altı yüz.
E, Tek isteğimiz bizim e, burada toplanmamızdan devletin bu bebeklere, bu ailelere yardımcı olması. Ve birçok kampanyalar düzenleniyor. Biliyorsunuz Haluk Levent de bu kampanyalarda e, ön ayak oluyor. O bir, sadece bilinen bir bebek, e, yüzlerce bebek var. E, dediğimiz gibi lütfen e, bu bebekler e, ölüme terk edilmesin.
Buradan e, Antepli büyük iş adamlarına, büyük sanayicilere, e, daha doğrusu verilen bu, bu kesime bir mesajınız var mı?
Evet. E, en büyük organize sanayilerden birisine sahip Gazişehir. Gazişehir evlatlarına sahip çıkmalı. Ee, bunca büyük patronlar, ülke genelinde bilinen, dünya çapında bilinen Gaziantep'in markaları var. Bu bebeklere sahip çıkmalılar. Kampanya düzenlenmeli. Valilik kampanya düzenleyebilir. İş adamlarımızın önderliğinde kampanyalar düzenlenirse onlar çok çabuk sürede bu miktarları toparlayabilirler. Bu bebekleri de çok çabuk şekilde kurtarabilirler. Çünkü bu bebeklerin yirmi dört aylıktan önce, on üç kiloya varmadan önce tedavi olmaları gerekiyor.
Buradasınız, sizi burada görmek gerçekten e, bizi gururlandırdı e, Antep için.
Evet.
Gerçekten bu hastalara, bu çocuklara sahip çıkmak gerekiyor. E, E, sizler ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Tabii bu hastalıkla ilgili biz basın yayın organlarını takip ediyoruz. Büyük çoğunluğu ızdırap halinde, çile halinde. Kimilerimiz hayatlarını kaybediyor. Biz de Saadet Partisi olarak özellikle bu davranışları, duyarlı davranışları destek olmak adına özellikle devletimizden bu tür hastalarımızla ilgili gerekli olan bütün çalışmaları yapmasını istiyoruz. Bütün şeyimiz, düşüncemiz bu. Bunun için destek olmak için bu araya geldik.
Ee, biz Fatma bebeğin ben babasıyla annesiyiz biz işte.
Yüksek.
Ee, biz Fatma bebeğin ailesiyiz. Kızımız şu anda S M A tip bir hastası. Şu anda yoğun bakımda. S M A ile savaşıyor kızımız. Yani bizim...
Şu an kampanya nasıl gidiyor?
Efendim?
Kampanya nasıl gidiyor?
Vallahi kampanya çok yavaş ilerliyor.
Kampanyamız hiç ilerlemiyor. Kızım tam on bir aydır yoğun bakımda kalıyor.
İlerlemiyor.
İnanın ki kızım yoğun bakımlarda büyüdü. Onu bir onu eve hiç evimize bile getirmedik.
Gerek yok. E, Fatma Nur, e,
Evet, ben e, Fatma Nur, Tuğçe Ebrar'ın ablasıyım. Hep birlikte bunu başarabiliriz. Bir an önce bu tedavi gelsin ki bütün bebeklerimiz kurtulsun. Geçen haftalarda Abdullah bebeğimizi kaybettik. Bebeklerimiz melek olmasın. Bebeklerimiz ölürken sessiz olmayalım.
Ben gönüllüsüyüm.
şey biraz
Medine Bebeğin gönüllüsüyüz ve ailesiyiz. Biz çocuklarımızın tedavi olmasını istiyoruz. Zolgensma ilacının Türkiye'ye gelmesini istiyoruz. Neden bizim çocuklarımız da diğer çocuklar gibi olmasınlar? Neden bizim çocuklarımız da diğer çocuklar gibi nefes almasınlar? Ya bizler çocuklarımızın nefesini dinliyoruz her gün. Ve e, bu ilacın buraya gelmesini istiyoruz. Yani Türkiye'nin gücü her şeye yeter diye inanıyorum ben.
Annesiyim Senem Anlaç. Ee, Esile yirmi günlükken tanı konuldu. Şu an Esile bir yaşında. Biz bir yılda savaş veriyoruz biz Zolgensma ilacı için. Kampanyamız yüzde on iki. Bizim evlatlarımız ölmesin. İlacımız Türkiye'ye gelsin. Ölüm, her gün ölüm korkusuyla yaşıyoruz.
e,
Ben normal Ayşegül Ensari. Ben normalde Esila bebeğin gönüllüsüyüm. S M A'lı bebeklerin her birinin gönüllüsüyüm. Ama ne yazık ki şu an Ebrar bebeğin ailesi bugün geleceği yerde gelemiyor. Bir saat öncesine kadar geleceğim diyen kadın şu an maalesef ki bebeği hastalandığı için, ateşlendiği için şu an hastaneye gitmek durumunda kaldı. Ben Ebrar bebek için değil, Esila bebek için değil, tüm S M A'lı bebekler için mücadele ediyorum.